yedi yıl ara verdim. yedi yıldan sonra bizim e, Yahyalı'ya Rehabilitasyon Merkezi açıldı. Fizik Tedavi Okulu. Orada Tahir Keskin kadında hocamla tanıştım. E, kendimi tanıttım. Bana okula gidip gitmediğimi sordu. Ben de fiziki şartlardan dolayı gidemediğimi, tamamlayamadığımı söyledim. Okuyamadığımı, eğitim alamadığımı. Sonra o da azmedersen, mücadele edersen, kendine inanırsan başarırsın. Aslında ben sen, bence sen pes etmişsin dedi. Ben de ben de doğru aslında, hocam doğru tahmin etti. Ben kolay pes edebilen bir insandım. Kendime inanmıyordum. Hemen bir şeylerden sıkılan bir insandım. Hocamın tayini çıktı. Bir gün okula gittim. Hocam üzgün, üzgündü. Hocam hayırdır bir şey mi oldu dedim. Hikmet ben gidiyorum dedi. Bin Isparta'ya gidiyorum dedi. Ben o an hayatımın şokunu yaşadım. Şok oldum, çok üzüldüm, ağladım. Ağlama dedi. Çünkü Ağlama, yine görüşürüz dedi. Ama ben hiçbir türlü şey yapamadım, o şoku atamadım. Sonra bana bir söz vermeni istiyorum dedi. Ben gidince de aynı azimle, kararlılıkla hayatına devam edeceksin, eğitimine devam edeceksin. Tiyatrona, yazarlığına devam edeceksin. Hiçbir zaman bunlardan vazgeçmeyeceksin. Burada bana bugün söz ver dedi. Ben de o gün hocama söz verdim. O gün ben şunu anladım ki insan gerçekten azim ederse, pes etmezse bir şeyler başarabiliyor. Üniversiteyi bitirdim, kitaplarımı yazdım. Hayallerimin peşinden koştum, pes etmemeyi öğrendim. Hocamın sayesinde. Hocamın sözlerini e, hayatımın merkezine koydum. İnsan, ben şunu anladım ki azim ederse, mücadele ederse, pes etmezse gerçekten başarıyor. Gerçekten oluyor. Ben buradan engelli kardeşlerimize hiçbir zaman pes etmemelerini tavsiye ediyorum. Engel diye bir şey yoktur. Engel olanlar vardır hayatta. Hayallerimin peşinden bu zamana kadar koştum. Koşmaya da devam edeceğim. Yeni, geleceğe yönelik e, bir dernek kurma hayalim var veya belediyenin sosyal kültür müdürlüğünde görev yapmak istiyorum. Çünkü engelli kardeşlerimizin hayatlarını daha kolaylaştırmak istiyorum. Oradaki insanların hayatlarını kolaylaştırmak istiyorum. Hani bir işte engellilere özel kafelerin yapılmasını, engellilere özel derneklerin daha aktif olmasını sağlamak istiyorum. Hani onların sorunlarını dinleyip meclise taşımayı, hatta milletvekili bile olmayı istiyorum. Hayaller biliyorsunuz sonsuzdur. İnşallah bu zamana kadar hayallerin peşinden koşup gerçekleştirdiğim gibi bundan sonra da ko- koşa- koşacağım ve başaracağıma inanıyorum.